Çözüm Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Efeler Mahallesi'ndeyiz. 3+1 tam mustakil, havuzlu, geniş bahçeli, ışıl ışıl güzel bir villanın tanıtımını yapmaya geldik. Villamıza giriş yaptıktan sonra bizi geniş bir antre alanı karşılıyor. Antre alanında vestiyerle konumlandırılmış. Sağ tarafında salon, sol tarafında mutfak. Her villada gördüğümüz gibi merdiven altı tuvalette burada bulunuyor. Salonumuz 25 metrekare. Kendinden TV ünitesi mevcut, inşa edilmiş. Şerit aydınlatmalarla ters tavanda çok güzel bir ışıklandırması var. Aynı zamanda salondan direkt havuz başına ve bahçeye de çıkışta bulunuyor. Mutfağımız oldukça geniş ve kullanışlı bir alana sahip. Çoğu villada göremeyeceğiniz uzunlukta güzel bir mutfak tezgahı bizleri karşılıyor. Mutfağımızda siyah beyaz renkler tercih edilmiş. Aynı zamanda da bahçe alanına kapıdan çıkış sağlayabiliyorsunuz. Villanın üst katına çıktığımızda sağ tarafımızda bizleri ebeveyn banyolu yatak odası, sol tarafımızda iki adet standart yatak odası, hemen arkamda da ortak kullanım tuvalet banyosu bulunuyor. Tanıtımını yaptığımız villamızın satış fiyatı 14 milyon 750 bin TL, pazarlığı mevcut. Sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Siz hayal edin, biz çözüm sunalım. İyi günler.